Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün Minecraft bir nokta yedi nokta dokuz oynuyorum. Facecam çekmiyorum bilerek bir sorun yüzünden. Ee, bir sekiz dört oynayacaktım ama bir hata yüzünden oynayamıyorum. Hatayı çözdükten sonra bir sekiz dört çekerim. Minecraft'i e, kesin seri getiririm. Yani böyle e, tek oyuncuya geçelim. Yeni bir seri, yeni bir başlangıç. Buna giriyorum. Bir deneme yapacağım sadece. Tamam. Hı. Oh oh oh. Sonunda be. Tamam. Bunları at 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 at. Hiç gerek yok çünkü yeni bir seri ya. Başlamamış. Yapmamış gibi başlayacağım. Ee, yeni odunlarımızı kıralım. Hmm, skin de yapacağım. Güzel bir skin bulursam yaparım. Sanırım bunu bildiğim kadarıyla şey, ismini yazıyorsun. İsmini yaz, yazdıktan sonra şey geçiyor. Hmm, skin olarak geçiyor. Yoksa bir sabah sabah. Ya çık git. Çık lan. Çık git. Çürümüş etçi. İyi, şunlar kalsın. Sen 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 lazımsın. Hmm. Sen dur şimdi bir saniye. Sen şuraya geç, sen de şuraya geç. Şunları al. Ya burada zombinin ne işi var? Hem de ağacı öl. Ya ben ne yaptın? Necmi. Necmi. Tamam. Bunları yersek zehirleniyoruz. Zehirlenelim hatta. Ama açım. Başka şansım yok abi. Açlık çekiyorum. Açlık. Daha fazla yemiyorum zaten. Um, şunu şuraya alalım. Dur, crafting table'ımızı yapalım ilk. Ben bunun kontrolünü çok unutmuşum ya. Şey yapıyordum ben. Çekip geri alıyordum birden. Um, şimdi böyle böyle koyuyorduk. Hmm. Yani Minecraft oynamadan çok uzun oldu benim. Bir hata. E, Minecraft yazısı çıkıyordu, sonra oyun açılmıyordu.
Ne olur tekrar hata olmasın. Tamam. Aldık. Video çekiyorum ya, oyunda böyle işte. Odunlar bana bir iki saniye geç geliyor. Hmm. Şunları bırakalım. Şunlar şunlar lazım bize. Güzel bir ev yapacak bir yer bulalım kendimize. Bir de ben bir yer yaparım, güzel bir yer. Orayı da benim game mode'da yapmamı isterseniz yoksa ee, neydi onun ismi? Normal mi yapmamı isterseniz diye şey yapar, yaparsınız artık. Ben şimdi bir küçük bir yer yapacağım kendim için. Hmm, yer de arıyoruz da bulamıyoruz. Ha, kömür. Şu an madeni <gasps> demir, ilk demir. Evet, ilk demir. İlk demirimiz orada bizim. Ee, şimdi işte şuraya bir yer yaparız da şu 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 geç gel. Elime gel. Tamam. Koymak istiyorum. Çubuklarımızı koyalım. Odunlarımızı da koyduk. Aldık. Madencilik zamanı şimdi. Yeah. Ama onu alamıyorum. Uçak mı geçti? İnanmıyorum, Minecraft'ta uçak varmış. Ben modda, ben modda diye biliyordum valla. Yani. Hmm. Ve introyu düşünmeyi, değiştirmeyi düşünüyorum. Ondan da bir şey yaparsanız artık. Değiştireyim mi değiştirmeyeyim diye. O demirleri almak için bunu yapıyorum. Çünkü istiyorum demir. Tek bir tane mi? Siftah yaptık işte. Şu biraz taş. Hmm. Kömürlere de alalım. Yatacak bir yer lazım. Ya son bir ses.
Zombicik. Şimdi bir küçük duyuru var, çok küçük bir duyuru. Ee, bu videoyu benden Ali arkadaşım, Ali İmamoğlu arkadaşım çekmeyi istedi. Ben de ben de ilk başta çekemem dedim. O hatayı söyledim zaten, Minecraft açılmıyor diye. Tamam dedi. Sonra ben de buldum. Çekmeye başladım işte. Hmm. Ne zaman çekiyorum diye. O sağ ol. Tamam, tamam kanka dedi. Ee, onun da kanalı var arkadaşlar. Onu da takip etmenizi istiyorum. Tabii takip edebilirsiniz. Kanalın ismi Game Center sıfır sıfır. Bir saniye geç şunu. Dur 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 dur. Yangın şey, zombi yangın sesi duydum. Hmm, işte ee, o onun kanalının ismi Game Center sıfır yedi. Bana verdik o kanalı. O da çekiyor orada. Ee, Game Center sıfır yedi. O kanala abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Tabi olabilirsiniz. Ve Timur Oyunda diye bir kanalımız var. Bunların ikisi de bizim kardeş kanalımız. O kanalların ikisine abone olabilirsiniz. Çok seviniriz. Şimdi oyunumuza geri dönelim. Gel zombi kardeş. Ya ben videoyu çekiyorum da daha hmm, başlık ne koyarım? Aha, başlık buldum, o yüzden söylemeyeceğim. Bu bir kan davası. Buraya gel. Tamam, ilk günümüzü yaptık. Makasım olsaydı çok güzel olurdu. Bir günden burada biliyorum da biz telefon oynarken üç tane çıkıyordu bir koyundan. Makas da ama. Geçelim şuraya da. Geç. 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 Hı hı. Ha, arayacak bir yer bulamadım ya. Ben nereye yatacağım? Nerede yatacağım? Nerede uyuyacağım? Ya koskoca Minecraft'te bir yer yok. Devlet bile bakmıyor. Tabii bakmayacak. Survival'dayız çünkü. Burası Survivor. Survivor burası. Bize devlet bakmıyor. Devlet para vermiyor. Devletin ben vazgeçtim.
Um, ah çıldıracağım ya. Koskoca Minecraft'te bir yer yok. Ha, ha, ha. Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? dokuz dakika elli saniye olmuş. Açım da. Yok, oyunda açım. Ee, şimdi söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla, daha fazla Minecraft videosunu getireceğim. Seri oluşturacağım. Kardeş kanallarımız birisi Timur Oyunda. Timur Like Karpuz sahibi, sahibi. Diğeri Games After sıfır yedi. Diğeri Ali, yani İmamoğlu sahibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.